Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, başörtüsü teklifi, T T B Başkanı Şebnem Korur Fincancı'nın açıklamaları, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun A B D ziyareti ve uyuşturucu iftirası, Cumhur İttifakı'nın seçim ilerleyişi ve Yunanistan'ın kışkırtmalarına ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Kılıçdaroğlu'nun A B D'ye yaptığı ziyarette sekiz saatlik kayıp zaman işaret eden Destici, uyuşturucu iddiasının büyük bir iftira olduğunu ifade etti. C H P'nin başörtüsü adımına ilişkin konuşan Destici, geçmişte bu konuyla ilgili teklifin bizzat Kılıçdaroğlu'nun girişimleriyle Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildiğini söyledi. Destici, meclise sunulacak olan başörtüsü teklifinin L G B T'yi açıkça destekleyen H D P için de bir sınav olacağının altını çizdi. Tabi yine P K K ağzıyla. Muharrem Erkek'in sınırımızda başkası olacağına P Y D olsun sözleri var. P Y D kim? P K K'nın uzantısı. Bunlar bunu bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Bile bile niye bunları söylüyorlar? H D P'ye şirin gözükerek Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bunların desteğini alarak Cumhurbaşkanlığı adaylarını seçtirmek istiyorlar, bu kadar basit. Bir de tabi dünya görüşleri de ona uyuyor. Çünkü hem H D P'nin üst yapısı, hem de C H P'nin üst yapısı seksen öncesi sol örgütlerde birlikte çalışmış, sağa karşı ülkücülere, dindarlara karşı birlikte mücadele etmişler. Böyle de bir fikirdaşlıkları ve geçmişteki yol arkadaşlıkları var. Ama şimdi tabii ki Türk devleti de bunu seyretmez. Neticede gereğini yaptı ve tutuklandı. T T B ve benzer kuruluşlarla ilgili de bir yasa gündeme getirilecek.